Bugün arkadaşlar sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Her zamanki gibi böyle laf sokarak geliyorum da neyse. Yani böyle Car Simulator'a benzer bir şey var ama tam şanslısınız. Car Simulator'ın altı var ya, Marble Run 3'te onun altında Offroad Escalade bir şey. İşte Car Simulator 2'ye çok benziyor. Bu da biri herhalde. O zaman niye bir yazmışlar? Neyse. Ama bu arada Car Simulator'a çok benziyor. Resmen dokuları da aynı biraz. Bu ne? Tamam. Ne? İnsan. Böyle güzel. Ha, böyle güzel. Şuradan çıkıyoruz. Çık çık. Start bu ne? Tamam. Bunu yapalım. Ay yine bir reklam. O mavi şeyi bekleyeceğiz. O ana kadar nefesini tutanlar kazanır. Siz tuttunuz mu? Ben tutamadım ama. Yani ben buraya kadar tutamadım. Siz nefesinizi tutsanız abone, like ve beğeni olun. Neyse başlıyoruz. Harita, harita, harita. O ciddiyim. Car Simulator'a çok benziyor hakikaten. Oğlum tıpı tıpına Car Simulator bu. Dudaklar ne bu? Car Simulator'la aynı bu arada resmen. Bizim ilk gezeceğimiz yer gezmek. Tabii. Can ne oğlum ya? Sıfır canımız mı var? O zaman niye ölmüyoruz? Ya dur ben ekranın şeyini değiştireyim. Heh, veda. Şimdi nerelere geldi? O uçak uçuyor. Abicim bu kadar de. Ha bir de 2 3'ü vardı. İlk birinci yeri gezelim. Bak şöyle yapalım. 3 tane şey olsun. Bölüm şeyi. Bir de altta internetli vardı herhalde. Öyle internet lazımdı. Çok oyunculu. Onda 4 yaparız. Bu birinci bölüm yani part 1 diyebiliriz. Aa, burada doğal var. Acaba en merak ettiğim şey şuradan çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkamıyoruz. Orada çünkü bak duvarlar var ya, öyle duvar gibi şeyler. Ondan dolayı çıkamıyoruz.
Düt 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 düt. Bu ne ya, yol değil herhalde. Yürüme yolu ama ben yine de geçeceğim. Çünkü oyunda istediğimiz şeyi yapabiliriz. Ha, şu dudak şeyini merak ettim ya. O ne hakikaten? Hı. Çok merak ettim onu. Dur şurada bir yerdeydi. Ya bir dikkat önüne ya. Salak herhalde. Bu ne? Canca. Hiç anlamadım ki ben ya. Ha, hayatta yapmam asla. O hayatta yap. Aa, köprü gibi bir yer vardı bu arada. Şuralarda bir yerde. İnşallah oraya geçebiliyoruz. Gerçi içte bir yerde. Onun bir üstünden geçmeyi planlıyorum. Buradan mı? Hı, tamam. Şuradan geçeriz. Sıkıntı yok. O kadar dar değil. Tamam, şimdi şu köprünün üstünden geçmek istiyorum. Belki üstünde bir şey vardır. Acaba şehirde kaç insan yaşıyordur? Bence Allah 1 milyon vardır herhalde. Ay milyon diyor, milyon milyon. Neyse karıştı. Taksi durağı gibi bir şey var orada. Taksi durağı. Nerede o taksi? Taksi oyunu oynayacağız. Start. Tamam. Tamam start diyorum. Start dedim. 4 kilometre şeyde varmış. Tamam okun. Bak şu okun dediğini şey yapacağız. 3 kilometre kaldı. 2 kilometre. Şuradan döneceğiz. Ha, döneceğiz döneceğiz dur. Şuradan döneceğiz. Ha, köprü üstünde mi? Orada diyor ama. O zaman köprüden çıkmayacağız. Köprüde de bir şey durak olmazsa şans çok kötü ya. Yani saçma oyunda. Ha, tamam az kaldı. Nerede bu ya? İyice dolaştık. Ha, burasıymış. Özür dilerim, özür dilerim. Ama binseniz. Heh, bindi herhalde. Biraz geç şey yaptım ya. Adam binemiyor. Heh. Tamam şimdi sonraki gideceğimiz yer. 50 dakika kalmış herhalde. Ay dakika diyorum. <gasps> 40'lı saniyelerde.
Dur, dur. Biz daha çok uzaklaş sanki. Oğlum ya saniye bitiyor ya. Süre bitiyor. Bunu yapamazsam hey yavrum hey. Ne ya? Heh. Şimdi indirdim. Basitmiş ya. Kaçıncı saniyede bitirdik acaba? Ben göremedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazın. Tavsiye ederim. Neyse şimdi istediğimiz şeyi yapabiliriz. Şehrin de altlarını gezelim biraz ya. Hep üstlerini gezdik. O zaman gideceğimiz yer alt taraflar. Şöyle bir kırmızılayım. Araba da güzel. Pırıl pırıl parlıyor. Arabam parlıyor. Arabam Dacia. Arabam Dacia. Seviyorum Dacia. Ya şu dudak şeylerini çok hiç sevmedim yani. Bana saçma geldi. Tam şimdi aşağısına mı iniyoruz şehrin? Aynen öyle. Daha taksi falan oynamam hayatta. Burada da benzin istasyonu varmış. Çekil çekil. Kim sence bu beyaz araba mı daha pırıldak yoksa benim arabam mı? Bence benim arabam daha pırıldak. Arabam Dacia. Şehrin en köşelerine geldik bile. Dur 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 dur. Orada bir şey vardı. Adam öldü. Dur. Bunu öldürsek ne oluyor? Kedi de öldü. Adam ölüyor. Adam gerçekten öldü ya. Burada bir şey var mı? Yoksa yani oyuna kızacağım. Ya üf ya. Oyun nasıl bizi kandırdı? Bıp. Nasıl beni kandırdın oyun? Bıp. Neyse. Biraz daha aşağılarına gidelim. Burada hep ticaret alanlar var herhalde. İnşallah ikinci şehir farklı olur. Bunun gibi olmaz yani. Bence ikinci yer vallahi bana göre şey olur. Dağlık yer. Üçüncü yerde çöl olur. Ve kasabalar olur çölün içinde. İnşallah öyle bir şey olur. Aa, gün batımı olmaya başladı. Şu an ikindi herhalde. Bu arada unutmayın. Yarın tam Ramazan'a mı gireceğiz? Ramazan bayramına mı yoksa ondan sonraki gün mü pek bilmiyorum. Ramazanınız kutlu olsun size de. Neyse.
Ya bir beşlik yapacaktım. Sana yapamadık. Uy, biraz hızlı gitme vakti aga. Hayır, ben benzin doldurmak istemiyorum. Benzinim o kadar değil zaten. Bu arada kırmızıya gelince fena oluyor he. Aa, çarp çarp. Hep çarp. Şehrin sadece şu köşelerini gezmedik. Hatırlayabilirsem. Tam şuradan bak. Neyse neyse. Oradan hesaplayayım zaten. Ben kendim giderek bulurum. Uf. Yeşil ışık yanıyor. Ya yine mi ya? Ya ne alaka? Dudak şeyleri var. Çok saçma yani. Ne alaka cidden? Ay yine bizim köprü var. Peki o uçak nereden uçuyor? Şehirde havalimanı yok. Var mı? Bakayım havalimanı. Yani havalimanı yok vallahi. Yani şehrin en değişik yeri şurası görünüyor. Ben de oraya gitmeyi düşünüyorum. Oraya gidelim. Ya da oraya gitmeyeceğim ya. Üf, her yere çarpa çarpa gidiyorum. Sarı araba. Bu arada sarı, mavi, kırmızı gibi arabalar biraz nadir oluyor. Ama kırmızı ve mavi değil. Ama daha çok sarı ve yeşil çok nadir oluyor. Mavi, kırmızı o kadar değil. Kırmızı ya da mavi de nadir oluyor. Bu dört renk. Daha çok siyah, gri, beyaz renkler daha çok oluyor. Şuradan gidelim. Ah ya daha gezecek yer kalmadı zaten. Şehrin tam ortasındayız. Şehrin merkezi şurası herhalde. Neyse. Bunu arkadaşlar sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.